Nereye gidiyoruz?
Okula.
Hangi okula peki?
Cadı okuluna diyeceğim ama o espriyi daha önceden yaptığım için bir daha tekrarlamıyorum.
E iyi olur.
Hı. Oy. Ya bak hele ya. Kız ne yapıyorsun suyun ortasında koskoca kız ya? Allah Allah. Ulan millet deli hasret, ben akıllı hasretim arkadaş ya. Kızım ne yapıyorsun taşlı turna kuşu gibi suyun içinde şop şop şop.
E bunlar su geçirmiyor ki.
Allah Allah. Tövbe yarabbi ya Resulallah ya. Yürü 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 yürü. İşte bizim eve en yakın devlet lisesine bakmaya gidiyoruz.
Devlet lisesine mi?
Ne oldu hanımefendi, beğenemediniz mi?
Yo, beğenirim beğenmesine de benim Türkçem yetmez ki normal Türk okullarda okumaya.
Her şeye yetiyor maşallah o Türkçe car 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 car. Bir okula mı yetmiyor? E ne yapacağız peki?
İngilizce eğitim veren özel kolejler falan yok mu sizin burada?
Vardır yani bizim burada da. Hadi o zaman gidip önce onlara bakalım, yürü. Şşt, Çiğit nereye gidiyorsun kız? Nereye? Öyle gidiyorsun, nereye? Gel. Ne oldu kız, dışarıda durmuş tavşan gibi kaldın öyle?
Bu ne?
Bu. Bu. Belgin Doruk.
O kim?
Çok güzel bir kadın. Gelmiş geçmiş en güzel film yıldızlarından. Bu da film yıldızı gibi değil mi?
Allah Allah. Bu senin yani.
He, bizim. Şimdi Sofya bizim memlekette Adana'da bunlardan çok vardı. Yani bütün Adanalılar bunlara binerdi ama değerini bilemediler. Böyle hepsi heba olup gitti. Bir tek ben bildim değerini. Bir tek Belgin kaldı.
Ben çok beğendim bunu. Aynı jetgillerin arabasına benziyor.
Abo. Jetkil? E olur ha. Kız, bak Hacı Biber'den sonra bir ortak yanımız daha çıktı. Sevdi sen bunu. He? Hadi atla. Jetkil.
Üstüme iyilik, sağlık a dostlar. Ceza rap yapar çok kötü tostlar. Bokslarınıza bakama alın afoslar.
Belgin. Bak seni beğendiler, gördün mü kızım?
Dostlarınıza yakın olun abi kozlar. Elimize geçti neredesin apopslar. Losla solunu ayakkabı boya koslar. Az konuşana kurdele takacaklar. Kara tahtaya da ceza yazacaklar. Yükselen ben değilim bak asansör. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte post var. Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar. Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle.
Çok güzel değil mi?
Bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle.
Bak bak bak.
İpi kopmuş alemin çivisi çıkmış. İnan giderim ters.
Dilim fenerim, yol uzun ve pek dikenli. Çok uzundan ben tükendim. Yoksulum bir çare, kimi zaman da yalnızım.
Bak bak bak, motorun sesine bak.
Baktıysa öyle gördü, ben buyum. Nokta koyduk bitti.
Oo, bozlak söylüyor gibi.
Kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir. Plaka geldi bak, sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok, ne olacak? Sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok, ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak, alçalan duvarlar. Öyle dar bir yerdeyim ki dünya pek küçüldü. Tek bir yanlış çok gözüktü. Geldiğim yer hep gürültü. Pek sıkıntı çekti millet, sabreden kazandı. Benimle raks edenlerin kaçında var yürek? Birçok çakal rapin önünde tek bilek. Birçok kanal taraflı yazdı gazeteler yalan ve çok samimi dostlarım var. En önemlisi ise biliyorum ki yükselen ben değilim, alçalan duvarlar sadece ve sadece.